Herkese selamünaleyküm. Bugünkü video konumuz biz tavuklarımıza ne veriyoruz? Yem olarak, onun haricinde ek besinler olarak ineğimize ne veriyoruz? Onun haricinde bunların kâr zarar oranını, civcivlerin yemleri. Arkadaşlar bütün hepsini bugün video olarak paylaşacağım sizlerle. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şimdiden videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Videoyu inekten başlatıyorum. Biz ineğimize şu şekilde Özlem yemin süt yemini. Normalde Pro yemini veriyordum. Pro yeminkini veriyordum. Bunun fiyatı şu anda aşırı yüksek. Bu da tanıtım fiyatı olduğu için bunu aldım. Bu yemin fiyatı 670 lira. Normal Pro yemden almış olsaydım 750 TL'ye en son almıştım. Bunu denemek için hayvanımıza veriyoruz. Şu anda yediğini denedik. Doğurunca da süt verimini deneyeceğiz. Hayvan çok güzel yiyor yani. Sütünü ne kadar veriyor onu deneyeceğiz. Onun haricinde ineğe şu şekilde arpa yarması deriz biz buna. Arpa ezmesi deriz. Biz bu şekilde yaptırıp veriyoruz. Bunu un şeklinde de yaptırıp da verebilirsiniz. Tamamen kişisel tercih. Ama biz bu şekilde yaptırıyoruz. Un şeklinde yaptırırsanız böyle büyük makineleriniz varsa, yem karma makineleriniz, ona dökersiniz. Hayvan arpa kokusunu <coughs> samanı işler, hayvana çok güzel bir şekilde yer onu. Burada da civcivlerimize ne verdiğimiz konusu olarak civcivlere özlem yem veriyorum ben. Bu şekilde. Tanelerini göstereyim artık, biraz daha bir tık daha büyüdükleri için biraz daha iri tanesini aldım. Bu gezen tavuk civciv yemi. Bu şekilde bunu veriyorum. Bu yemden memnun kaldım. Yani yaklaşık 4 çeşit yem kullandım. Bununla memnun kaldım. Bu şekilde hem hayvanlar ishal olmuyor hem de büyümeleri çabuk oluyor. Tavuklarımıza ne veriyoruz? Arkadaşlar tavuklarımıza arpa. Şöyle içinde az da olsa buğday taneleri var bu arpanın. Ha, buğday da verebilirdim tavuklarıma. Ama buğday koymadım evet tohumluk olarak falan. O yüzden arpa veriyorum. Arpalardan da 2 çuval buraya getirdim. Hani sürekli arpa evine gidip sürekli arpa getirmek yoruyor insanı.
Tavuklarımıza verdiğimiz şey arpa. Ayrıca ek besinler. Ek besinleri de göstereceğim şimdi. Onun haricinde civcivlere verdiğimiz bunlar. Arkadaşlar civcivler şimdi çıktıktan bu yana 2 çuval bundan yediler. Yani bu da gördüğünüz gibi bitmek üzere. Bu yemin çuvalı ne kadar da tam hatırlamam ya. 830 mu neydi herhalde? 800 deseniz 1600 lira. Yediler daha. Yani daha yiyecekler. Bu civcivlerin yem masrafı. Bu da tavuklarınkine geçelim. Tavuklar günlük olarak tartılı bir şekilde olsa yani yaklaşık olarak 15 kilo falan arpa yiyor. Arpanın şu anda kilosu alış fiyatı 12 lira, satış fiyatı 9 lira. Biz ortalamadan 10 liradan vuruyorsak günlük 150 lira tavukların masrafı var. Bunun öncesinde ben tavuklara kışın mısır veriyordum. Mısırın da kilosu şu anda 12 lira mı? 14 lira herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bir 500 kilo da mısır yediler. Yani 700 lira da o yapar. 3 ayda 150 liradan ki arkadaşlar 16-17 civarında arpa yemişler. 16-17 bin civarında arpa yemişler. Bir de 7 bin lira kadar da mısır yediler. Yani ne kadar yapıyor? 16'ya 7 daha kattığımız zaman 23 bin lira falan. Yani düz hesap 25 bin lira bir masrafları varmış. Bu hayvanların, tavukların. İnek. İneğe geçince bir çuval yemi bir tane inek 1,5 hafta da bitiriyor. Yanında arpa ezmesi, silaj verdiğimiz takdirde. Arkadaşlar inek bizde 7 aydır bizde. Bu inek 7 ayda nereden baksanız ne kadar yemiş olur? Aylık 4000 liradan hesaplarsanız yem parasını 21 bin liralık yem yemiş. Arpasını katalım. 9000 lira rahat arpa yemiştir. 30 bin lira. Bunun silajını katalım. Biz daha pancar falan da veriyorduk. Ben YouTube çekmiyordum. 2 ton pancar vardı, inek yedi. Tavuklar da az yedi ondan. Silajı da katarsak arkadaşlar 7 ayda bir hayvan 45.000 TL bir para yemiş. Yani 45.000 lira inek.
1600 lira bu da. 1000 lira da civcivler 46. 30 da tavuklar 76.000 TL, 80.000 diyelim. 80.000 liralık şu anda şeyler var bu hayvanların masrafları var. Tavuklara neden 3 aydan başlattım onu da söyleyeyim. Bunun öncesinde diğer hayvanlarımız vardı. Sattığım hayvanlarla aldığım yemdir, odur, budur onları katmadım tavuklarda. Çünkü oralarda 50-50'ye çıktı. Yumurtasıydı, oydu, buydu derken onları hesaba katmadan hesapladım arkadaşlar. İneğinkini de 7 aydan başlatma sebebim inekte o geçen sene Kurban Bayramı'ndan 2-3 ay sonra falan alındı. Biraz sağıldı, edildi falan derken onun da o yüzden 7 aydan başlattım. Hani daha da derinlere insek daha da çok yem yemiş olacaklar. O yüzden derinlere inmeden size bunların 3 aylık, bunların kaç ay oldu civcivler çıkardı? Olmadı yani. 15 gün falan. 15 günlük. Bunun da ineğin de 7 aylık bir serüvenini size söylemiş oldum. İnek neyse arkadaşlar. İnek ben sevdiğim için ineği, bu ineği yavrusunu almak istediğim için bu şekilde yaptım. İneği sağımını alırsınız. Bızığısı olur yanında. Sütünle yemi karşılar. Bızığısı da yanınıza kar kalır. İnekte hani zarar şey yoktur. Ben kendim bununla bu şekilde oldu. İneği sevdiğim için satmadım. Damızlığa ayırdım. <clears throat> Ama civcivde, tavukta, ne bileyim kazda, bu üçünde çok aşırı karlar beklemeyin. Yani kapalı bir alandaysa ya da ne bileyim satın alıp veriyorsanız bu şeyleri. Arpa benim tarlamdan gelen arpa. Sadece ben civciv yemine para veriyorum arkadaşlar. Yani merak olmadan yapılacak bir iş kesinlikle değil. Cins hayvan beslersiniz. Bir tür üzerinden yoğunlaşırsınız. Ne bileyim deniz olur, Brahma olur, Hint olur. Ayrı ayrı kümesler yapıp 2 tür, 3 tür, 5 türe çıkarıp ama o bir türde kesin kanaat verip o türde kalırsanız o türden arkadaşlar güzel hayvanlar alıp yavrularından sahiplendirirsiniz. Yumurtalarından sahiplendirirsiniz. Diğerleri de Talebe göre. Yani birisinin Hint talebi vardır, birisinin Brahma, birisinin Astrolog. Talep üzerine onlardan da para kazanabilirsiniz. Ama kesinlikle tavuk işinden para kazanmak isteyenlere şunu tavsiye ederim. Tek bir ırk üzerine durup o ırkı güzelleştirip <clears throat> o ırktan yavru ve yumurta sahiplendirmesi yapmak. Kesinlikle bu sizi kâra çıkarır. Yanında da dediğim gibi farklı ırklar yapıp bu ırkları da arz talep meselesi diyerek yoğunlaşmak. Takip edip piyasayı, mesela ne geçiyor bu sene piyasada? O diyelim ki Wyandotte. Arkadaşlar Wyandotte'ün üzerinde yoğunlaşırsınız. Yani Silver Wyandotte olabilir, Wyandotte'lerin farklı çeşitleri olabilir. Bunun üzerinde diyelim ki Silver'dan, bu tavuktan üzerine yoğunlaşıp kaliteli hayvanlar alıp bunları da sosyal mecralarda, Facebook'ta, Instagram'da, ne bileyim YouTube'da hayvanları paylaşırsınız. Ondan sonra bunların altından gelen yavruyu, emin olun bu işi yapan insanlar ister. Damızlıkçılar ister. Alıp satçılar ister. Elinizde kalmaz. Yumurta elinizde kalmaz. Hiçbir şekilde zarara uğramazsınız. Yedirdiğiniz yem size kat kat olarak geri döner. Bakımını yapıp o ırkın üzerine yoğunlaşıp o ırktan güzel hayvanlar alırsanız bu işi seversiniz de iyi de paralar kazanırsınız. Ama benim gibi yaparsanız karışık bir kümes ya da ne bileyim her ırktan olup ayrılmazsanız bu işten aşırı fazla paralar kazanamazsınız. Ben de sadece dediğim gibi merak. Yani ben kırma hayvanları daha çok seviyorum yani. Onun altından ne çıkacak? Wyandotte'la Hint nasıl bir civciv çıkarır? Brahma ile Hint nasıl bir civciv çıkarır? Ya da ne bileyim başka bir ırk nasıl civciv çıkarır? Bu yüzden merak üzerine merak üzerine böyle yapıyorum. Yumurtaları da çok aşırı paralara satamıyorum. Normal cebime tavuklara yem, cebime harçlık olacak kadar para alıyorum. Bu da bana yetiyor. Ama para kazanacaklara tavsiyem kesinlikle bir ırk üzerine yoğunlaşıp gerekirse 5-6 çeşit başka daha ırk yapıp ama bir ırkın üzerinde durursanız sizin için daha iyi olur. Ya piyasayı takip edin yani. Hepimizin elinde telefon var. Facebook gruplarına girersiniz. Bu sene en çok ne satmış? Yani bunları hep takip ederseniz. Bitcoin mantığı yani. Öyle söyleyeyim ya da borsa mantığı. Yani nasıl mantık derseniz o mantığa göre yapabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara tavsiyelerimiz bunlardır arkadaşlar.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese şimdiden keyifli seyirler, hayırlı günler.